Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşure yapıyoruz. Sizlerle de nasıl yaptığımı paylaşmak istedim. Çünkü aşure konusunda biraz iddialıyım. Aşurem çok beğenilir. O yüzden sizlerle de bu tarifi paylaşmak istedim. Şimdi güzelce aşure yapımımıza başlayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir aşure yapıyoruz. Aşurede iddialıyımdır. Aşurem çok güzel olur. Şimdi ilk baştan çekseydim çok güzel olurdu ama sonradan dedim ki hadi bir YouTube videosu çekeyim. Herkese de faydalı olsun. Ne yaptım? Bunları güzelce önce bir kaynar suyla haşlayıp bu suda beklettim. İkisini de ayrı ayrı. O gaz yapan suları gitti. Onları süzdüm, güzelce yıkadım. Daha sonra tencereme dövmemi ve nohutumu güzelce aldım. Bir yandan da sürekli sıcak suyum kettle'da kaynıyor arkadaşlar. O kaynaya dururken biz de diğer malzemelerini doğrayacağız. Bunlar da güzelce altı en açıkta 11 kiloluk tencereyle yapıyorum. Ben fasulye eklemeyi sevmiyorum. Siz dilerseniz bunun içine aynı yöntemle fasulye de ekleyebilirsiniz ama ben aşurede fasulyeyle pek anlaşamadık. Aramız iyi değil. O yüzden sadece bu şekilde nohut ve dövme kullanıyorum. Ekstradan bol yemişli kullanıyorum. Burada ne yapıyorum? Burada gördüğünüz üzere kayısılarımı böyle minik minik, bakın şöyle küçücük küçücük doğruyorum. Dediğim gibi bunların da böyle büyük büyük ağza gelmesini istemiyorum. Böyle daha küçük olsun, içinde kibar dursun diye. Bunları da küçük küçük doğruyorum. Bir taraftan da sıcak suda şöyle gördüğünüz gibi bunlar da yeni mahsul. Kuru üzümlerimi sıcak suda bekletiyorum. Bunların böyle o siyah suyu gidecek. Aynı şekilde bunları da doğradıktan sonra bunları da suda bekleteceğim. Daha sonra tuzsuz fıstığım var. Kuru fındığım var arkadaşlar. Onları da şimdi şunları doğrama işlemi bittikten sonra tekrardan sizlere göstereceğim. Hadi malzemelerinizi ayarlayın. Yarın siz de yapın inşallah.
Burada iki tane küçük elmalarım küçük olduğu için iki tane kullandım. Küçük küçük doğradım. İki tane limon kabuğu rendem var. Bir tane portakal kabuğunu rendeledim. Suyunu kullanacağım. Burada da malzemelerim oldu sayılır. Şimdi bunun üzerine şu süzdüğümüz kayısıları ve üzümleri alacağım.
Şimdi limon kabuğunu ve elma kabuğunu diyorum, elmaları güzelce dilimledim. Şimdi portakal kabuğu da ekliyorum. Portakal kabuğu rendesi. Bunlar mis gibi bir koku veriyor aşureye ve gerçekten lezzetine lezzet katıyor. Bence mutlaka siz de limon kabuğu, portakal kabuğu ekleyin. Portakalın şimdi suyunu da ekleyeceğim buna. Şunlar biraz pişsin. Daha sonra susam ekleyeceğiz. Tuzsuz fıstık, fındık, böyle bol yemişli dediğim gibi güzel bir aşure olacak. Aşuremi her sene mutlaka 3-4 defa yapıyorum. Çok da severek yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Sizler de bu tarifimle denediğiniz vakit böyle çok lezzetli aşureler yapabilirsiniz. Aşuremin artık bütün malzemeleri hazır. Şimdi bunu ben küçük bir kaba daha alacağım. Kabım biraz dar oldu. 11 kiloluk tencere ama malzemeleri biraz bol kullanınca kap dar oldu. Şimdi şekerini de ekleyip artık son aşamaya geçebiliriz. Bu aşamada şeker tamamen sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Az şekerli sevebilirsiniz. Daha benim gibi mesela şekeri biraz belirgin sevebilirsiniz. Ben şekerini biraz aşurede belirgin seviyorum. Hani tabii çok da böyle aşırı değil ama şöyle şekeri biraz belli olunca aşure daha güzel oluyor. Susam susam olmuyor, öyle diyeyim size. O yüzden şimdi güzelce şekerini yedirip tadına bakacağım. Eğer azsa biraz daha ekleyeceğim. Hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi servis kaselerimi de hazır ettim. Şimdi bunları güzelce pay edeceğiz ve daha sonra süsleyeceğiz. Ama şu an çok çok lezzetli görünüyor. Hemen böyle sıcak sıcak bir kase yiyeceğim. Ben özellikle sıcak yemeği çok seviyorum. Bu durdukça da katılaşacaktır. Az önce gayet katıydı. Biraz su ekledim. Böyle çok da kas katı olsun istemiyorum. Hafif böyle bir akışkan olsun aşureyi yerken. Şöyle dibi de zaten bayağı bol malzemeli. Şimdi servis kaplarıma bunları servis edeyim.